Yasin Tınaztepe ben, İzmir'de yaşıyorum. Charjett firmasının sahibiyim. Elektronik sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Cep telefonu aksesuarları üzerine çalışıyoruz. Yaklaşık on yıldır sektördeyiz. Daha önce perakende mağazacılık hizmeti veriyorduk. Sektördeki boşluğu fark edince bu işi toptan kurumsal yöne çevirdik. Bu şekilde ilerleme sağladık. Evet. Aile büyüklerim, babam, amcalarım hepsi ticaretle uğraşmışlar yıllarca. E tabi biz de çocukluğumuzdan beri ticaretin içinde doğup büyüdük. Bu arada Denizli Babadağlıyız biz aile olarak. E, yıllarca bir ticaretin içinde yetiştik, büyüdük. O süreçleri gördük ailemizden. Ticari ahlak, ticari tecrübe, bunları öğrendik. Doğru ticaret nasıl olur? Bunlarla ilgili güzel tecrübeler kazandık. Bunlar bize hep bugünkü ticari hayatımızda artı olarak bize geri dönüş sağladı. Bu konudan dolayı çok mutluyum. Şu an hayatta değiller ama kendilerine çok teşekkür ediyorum bizlere bu imkanları sağladıkları için. Ortaokul, lise eğitimimizi özel bir okulda tamamladık. Daha sonrasında üniversite eğitimi için Kıbrıs'a gittik. Kıbrıs'ta iç mimarlık eğitimi aldık. Fakat iç mimarlık yapmıyorum ama iç mimarlık eğitimi bana çok şeyler kattı. Bunu şu anki işimizde ürün tasarımı, renkler, en güzeli nasıl olmalı, en kullanışlı hangisi olmalı? Bu konuda bana yaşantımda çok fayda sağladı bu eğitim. Sonrasında elektronik sektöründe bu tecrübelerimizi değerlendirip ticaretimize devam ediyoruz. Sanayici olmak hedefimiz bu yönde. Üretim, istihdam sağlamak, daha çok insana ulaşmak, yerli üretim. Bunlar hep ülkemizin yararına olan şeyler. Hassas bir konu. Dediğim gibi daha önce biz bu ürünleri yurt dışından ithal ediyorduk. Fakat sonrasında gördük ki bu iş Türkiye'de de yapılabiliyor. Türkiye'de de üretilebiliyor. Türkiye'de de güzel şeyler başarılabiliyor. Üretim tarafımızı Türkiye'ye çevirdik. Tabii ki bütün her şeyi üretme şeyimiz yok şu an ama biz kullanabildiğimiz bütün ürünleri Türkiye'de tedarik edebildiğimiz bütün ürünleri Türkiye'den tedarik edip bunları satışa hazır hale getirip satışını tamamlıyoruz. Bu hem cari açığımızın azaltılmasına katkı sağlıyor hem de yerli üretimi destekleme açısından bu yolda ilerliyoruz. Benim mottom şudur: ölümden öte her şeye bir çare vardır muhakkak. Hatalar olabilir, yanlışlar olabilir. Önemli olan bunları telafi edip peşini bırakmamak ve hiçbir zaman pes etmemek. Azimle çalışmak. Zaten kırılma o son noktadan sonra oluyor. Bir noktaya geldikten sonra artıya dönmeye başlıyor. Hiçbir zaman pes etmeden çalışmak, hiçbir zaman yılmadan üretmek, fedakarlık. Tabii burada bir başarı var. Bu sadece bana ait bir şey değil. Bu bir ekip işi. Bu arada bütün ekibime çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu markanın arkasında emek harcayan çok insan var. Gece gündüz çalışan, emek harcayan. Hayallere ulaşma noktasında Daha çok başlangıçtayız. Daha çok yolumuz var. Daha çok yapmamız gereken işler var. Allah ömür verdiği müddetçe her zaman daha iyisini, daha güzelini yapmayı hedefliyoruz. Amacımız bu. Daha başlardayız. Ama güzel bir noktada olduğumuzu inanıyorum. Başlangıç noktasında da olsak güzel bir noktadayız. Daha güzel noktalara gideceğimize inanıyorum. İnsanlar size güvenmeli. Yaptığınız işe, birlikte yola çıktığınız, emek harcadığınız işe güvenmeli. Herkes elini taşın altına koyarsa başarı geliyor zaten. Önemli olan yılmadan çalışmak, güzel bir ekip kurmak ve en iyisini yapmayı hedeflemek. Pandemi döneminde başladık, bu kararı verdim. O süreçte nakliye maliyetleri çok arttı ve nakliye süreçleri uzadı. Üretim süreçleri aksadı. Yurt dışından ürün getirmek zorlaştı. Bu da bizim sürekli mal sattığımız müşterilerimizi önümüzdeki süreçte ürün tedariğinde sorun yaşayacağımızı hissettik. Sonra dedim ki kendi markamızı oluşturalım. Bir yerden başlayalım dedik. Başladık. Güzel bir marka oluşturduk. Tabii standartlarımızı en başta belirledik. Nasıl ürün yapmamız lazım? Ürün kalitemiz nasıl olmalı? Bizim firma olarak önceliğimiz ucuza ürün üretmek değil hiçbir zaman. Önce kaliteli ürün üretmek, en kaliteli ürünü üretmek ve insanların uzun yıllar kullanabileceği ürünleri ürettirmek. Bunun iki yolu var. Bir, en iyilerle çalışmak. Hem üretim anlamında hem satış anlamında hem de en iyi malzemeleri kullanmak üretimde. Tabii bu bir entegre işi. Biz bu planlamayı yaparken çok mesai harcadık, çok zaman harcadık, çok yol yaptık, çok farklı insanlarla tanıştık. En iyiyi bulalım diye, en iyiye ulaşalım, en iyi üreticilerle çalışalım. Bu sektörde çok güzel insanlar da tanıdık ve tanımaya da devam ediyoruz. Her zaman doğru olanı yapmaya çalıştık ve böyle de devam edecek. Yani hiçbir zaman kaliteden taviz vermeyeceğiz. Hiçbir zaman ürün kalitesini düşürmeyeceğiz. Hep aynı kalitede ürün üretmeye ve satmaya devam edeceğiz. Bizim ürünlerimiz beş yaşındaki çocuktan doksan yaşındaki bir insanı kullanabileceği bütün ürünler bizde mevcut. Çocukların tabletleri oluyor, telefonlar oluyor, akıllı saatleri oluyor. Biz bunları satışını sağlıyoruz. P D kablo grupları, U S B grupları, şarj başlıklar, T V S kulaklıklar, jacklı kulaklıklar, yaklaşık kırk çeşit ürünümüz var şu anda. Tabii alt kalemleri daha fazla ama ana kalem olarak kırk çeşit ürünümüz var. İnsanların temelde ihtiyacı olan bütün ürünleri üretip ve satmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Ve bunları uygun fiyatla ulaştırmaya çalışıyoruz. Daha uygun fiyatlara insanların bu ürünlere sahip olmasını hedefliyoruz. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Üretim adetlerimizi yüksek tutuyoruz. Üretimimizi planlarken maliyetleri düşürme açısından sayılarımızı yüksek tutuyoruz. Birçok firma ve resmi kurumlarla çalışıyoruz. Bunların tedariğini sağlıyoruz. Powerbank gruplarımız var. Bunların da satışını gerçekleştiriyoruz. Her geçen gün ürün gamımızı geliştiriyoruz. Aynı zamanda şu an elektrikli araç şarj aleti satışına da başladık. yirmi iki K W olarak fuarda lansmanımızı yapıyoruz şu an. Fuar sonrası satışımıza başlayacağız o ürünlerde de. Öncelikle müşterilerimizle ilk görüşmelerimizde daha önce işte satılan ürünlerde farklı markalarda sorunlar yaşadıklarını söylüyorlar. İade süreçleri yaşadıklarını söylüyorlar. Biz de diyoruz ki bizim ürünlerimizde bunları yaşamazsınız. Biz size bunu garanti ediyoruz. Çünkü bir zincir markette veya başka bir yerde bu İade süreci çok sıkıntılı bir süreç. Örneğin bir zincir markette bir müşteri geldi, bir ürün aldı, arızalı çıktı. Bu ürünü geri getirdiğinde oradaki kasiyerin en az iki dakikası gidiyor. Sonra bu ürün mağazada saklanıyor. Araç geldiğinde depoya gönderiliyor. Depoda bir yerde toparlanıyor. Daha sonra üretici veya satıcı firmaya bunlar gönderiliyor. Bunlar hep bir zaman kaybı. Ben şöyle düşünüyorum. Bir mağazada personel bir dakika iade süreciyle uğraşsa otuz dakika bir ay içerisinde bir zaman kaybı. Aynı otuz dakikayı depodaki kişi de kaybediyor. Aynı otuz dakikayı o ürünü depoya taşıyan personel de kaybediyor. Benim için o zaman o üründen çok daha değerli. Çünkü herkesin vakti değerli. Zamanı çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim. Yolda giderken bir yerde durdunuz, şarj aleti veya kablo aldınız. Yürüdünüz, on on beş kilometre gittiniz veya otobandasınız. Taktınız, kablo çalışmıyor. Burada kişi on beş kilometre geri dönüp iade mi edecek? Belki bir yere yetişmesi gerekiyor. Belki o ara acil bir şey olacak. Ulaşması gerekiyor. Telefonu kapalı. O süreçteki yaşadığı stres, hem ödemesini yapmış, ürün almış, ürün arızalı çıkmış. Bir daha geri gelip onu mu değiştirecek? Biz insanlar bunlarla uğraşmasını istiyoruz. Zaman kaybetmesin istiyoruz. Çünkü dediğim gibi herkesin vakti çok değerli. Vakti iyi kullanmak lazım. Kimseyi bu gereksiz süreçlerle uğraştırmamak lazım. Varmak istediğimiz nokta bu. Türkiye'de bazı zincir marketlerle çalışıyoruz. Oradan ulaşabilirsiniz. E-ticaret sitelerimizden ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Operatör bayilerimiz var. O kanallardan ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Şu an pazar yeri olarak bu alanlarda satış faaliyetinde bulunuyoruz. Şu an yurt dışı çalışmamız yok henüz. Ama onun gerekli altyapı çalışmaları hazırlıyoruz. Bize yurt dışından ciddi talepler var. Avrupa'dan olsun, diğer ülkelerden, Orta Doğu'dan olsun. Tabii bu bir hazırlık süreci. Yani biz hiçbir zaman bir malı gönderelim, şey olsun gibi bakmıyoruz ona. Önemli olan devamını getirebilmek, sürekliliğini sağlayabilmek. Bunlar da bir hazırlık işi, bir süreç işi. Bunların hazırlıklarını yapıyoruz şu anda. Müşterilerimiz herhangi bir sorun yaşarsa zaten ürünlerimizin hepsinin içerisinde garanti belgeleri ve iade kargo numaralarımız var. Müşterimiz bir sorun yaşarsa ürünü kargoladığı takdirde biz ona direkt yenisini gönderebiliriz. İkinci olarak web sitemizde numaralarımız, mail adreslerimiz hepsi mevcut. Bu numaralardan bizlere ulaşırlarsa bir sorun yaşadıkları takdirde yine aynı şekilde yeni ürün gönderimini sağlarız. Bu sektörde ciddi bir boşluk var. Henüz daha taşlar tam yerine oturmadı. Biz de bu pastadan pay almayı hedefledik. Elektrikli araç şarj grubunda şu an iki adet ürünümüz var. Tabii Ar Ge'leri devam ediyor. Yeni ürünlerin de çalışmalarını yapıyoruz. Duvar tipi, ev tipi şarj istasyonlarımız var. Bir standart model var, bir de ekranlı model var. İkisi de yirmi iki kilowatt. Çok yakında bunlar da gerek web sitemizde ve gerek pazar yerlerinde satışta olacak. Dediğim gibi o cihazlarımız da yerli üretim. Elektrikli araç şarj cihazlarımız. Yerli üretime hassasiyetimiz fazla. Odak noktamız o. Önceliğimiz o. Bunun için canla başla çalışıyoruz. Söylemek istediğim öncelikle şu: kaybetmekten korkmasınlar. Bir şey kazanmak için önce kaybetmek gerekiyor.
Denemek önemli. Herkes istedikten sonra birçok şey başarabilir. Ne yapmak istiyorsanız deneyin. Sınırları zorlayın ve en iyisini yapmaya hedefleyin. İnsanlar potansiyelin farkında değil. Kendilerindeki gücün farkında değiller. Gerçekten güzel bir planlama yapılırsa birçok insan istediği birçok şeyi başarabilir. Önemli olan bu.